Hayatında hep aynı şeyler mi tekrar ediyor? Aynı insanlar, aynı hatalar, aynı duygular. Sanki bir kısır döngüde sıkışıp kalmış gibisin, değil mi? Belki de Carl Jung'un dediği gibi kabul ettiğin şey dönüşür. Peki bu ne demek? Kabul etmek. Çoğumuz bunu yanlış anlıyoruz. Kabul etmek, vazgeçmek ya da boyun eğmek değildir. Aslında kabul etmek özgürleşmenin ilk adımıdır. Jung, hepimizin bir ışık tarafı olduğu kadar bir de gölge tarafı olduğunu söylerdi. İşte bu yüzden eğer gerçekten dönüşmek istiyorsan önce gölgenle tanışmalısın. Gölge yanın bilinçaltına ittiğin, reddettiğin, belki de kendine bile itiraf edemediğin yanları. Korkuların, öfkelerin, bastırdığın duyguların ve ironik bir şekilde dönüşmek istediğin ama bir türlü dönüşemediklerin. Kabul etmediğin sürece onlar seni kontrol etmeye devam eder. Jung'un dediği gibi bilinçaltındaki şeyler bilince çıkarılmazsa onların kontrolü altında yaşamaya devam edersin ve buna kader dersin. Peki senin gölgen ne? Bastırdığın, görmezden geldiğin, belki de başkalarında görüp tepki gösterdiğin o yanın ne? Kabul etmedikçe dönüşemezsin. Ama kabul ettiğinde işte o zaman o gölge seni kontrol eden bir düşman olmaktan çıkar ve senin bir parçan haline gelir. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan bir adam vardı. Herkes onu sıcakkanlı ve nazik biri olarak bilirdi. Ama içinde hiç kimsenin görmediği bir öfke taşıyordu. Babasına duyduğu kızgınlığı yıllarca bastırmış, hatta kendine bile itiraf etmemişti. Bir gün en yakın arkadaşına karşı öyle bir öfke patlaması yaşadı ki bu durum onu şoke etti. O an fark etti ki yıllardır bastırdığı bu duygu bir şekilde dışarı sızıyor ve hayatını kontrol ediyordu. O gün kendine dürüst olmaya karar verdi. Öfkesini kabul etti, onunla yüzleşti ve anlamaya çalıştı. İşte o zaman gerçek dönüşüm başladı. Artık öfkesi onu kontrol etmiyor, tam tersine onu anlamak için bir araç haline gelmişti.
Gerçek özgürlük, kendini olduğun gibi görebildiğinde başlar. O rahatsız edici duyguları, düşünceleri, korkuları oldukları gibi kabul ettiğinde artık onların seni tanımlamasına ihtiyaç kalmaz. Dönüşüm savaşarak değil, kucaklayarak gelir. Kabul ettiğin şey dönüşür. Peki sen hangi yanınla barışmaya hazırsın? Eğer bu video sana dokunduysa düşüncelerini yorumlarda benimle paylaş. Ve eğer bu yolculukta birlikte yürümek istiyorsan abone ol ve diğer videoları kaçırma. Kendini gerçekten görmeye hazır mısın?